Bu erkek milletinin en iyisinin boynu altında kalsın. Bir de diyorum ki buldun bunuyorsun diyorum kıza. Ben bir de insan sarrafı geçiniyorum ya.
Ne oluyor?
İnsanı gözünden tanırım diyorum ama nerede tanıyacağım?
Ya bir...
Kızı uyaramadım, uyaramadım. O ağzını burnunu kıracağım, dişlerini eline vereceğim.
Teyze bir dur, ne oldu?
Böyle gülümseyemeyecek, böyle adammış gibi ağzını gülümseyemeyecek yani.
Ya bir dur, nefes al, ağzının içinde mırıldanıyorsun.
Bir yakalayayım, bir yakalayayım bir kenarda bak ben ona ne yapacağımı biliyorum.
Anlamıyorum ben. Sinirinden başka bir şey anlamadım.
Bir kenarda kıstıracağım, mahvedeceğim onu.
Ya teyze vallahi imdat diye bağıracağım şimdi, ne oluyor ya?
Anladın mı bir kenarda? Kız ben nasıl geldim buraya?
Oo teyze ne oluyor? O kadar vahim mi ya durum?
Vahim Dilara. Durum o kadar vahim.
Ya ne oluyor? Ay ya sabır ya, kendimi yakacağım. Söylesene ne oluyor?
Süreyya da öyle dedi. Kendimi de yakarım, bu konağı da yakarım dedi.
Teyze uzatacağım diyorsun yani. Ya ne oldu diyorum Süreyya'ya, söylesene.
Emir Faruk'un oğluymuş Dilara.
Teyze sen ne diyorsun ya?
Ya anasıyla konuşurken duydum. Senin olayını anlatıyordu. Böyle malum olmuş gibi ben dedi kendimi de yakarım, Faruk'u da yakarım, bu konağı da yakarım dedi. Ben de o sırada iniyorum merdivenlerden aşağı. Odasından çıkmışım. Bunlar fısır fısır konuşuyorlar bir köşede. Kulağıma çalındı işte.
Bir dakika, bir dakika ya. Emir Süreyya'dan ders alıyor. Kanka oldular. Begüm desem sürekli Süreyya'nın önünde arkasında. Ya teyze Faruk bunu nasıl yapar ya?
Ya işte bunları düşünerek, delirerek ben geldim. Bir baktım buradayım. Şuradaki yolu nasıl geçtim bilmiyorum zaten.
Teyze biz ne yapacağız?
Söyleyeceğiz. Ne yapacağız? Söyleyeceğiz. Yüzüne baka baka dalga geçtiler kızla ya. Hele o var ya böyle en iyi dostuymuş gibi davranıyor. Bir de doktoru onun ya en yakınında. Ay delireceğim. Aklımı kaybedeceğim yani. Süreyya ne yapacak hiç bilmiyorum ben.
Ya kahrolacak Süreyya. Teyze bebek ne olacak?
İşte beni de bir tek o düşündürüyor. Yoksa niye ona değil de sana geldim ben? Hala da ses yok. Ben arasam mı bu? Şimdi arasam da sesimden anlayacak.
Bir de saf saf ben bir tek sana güvenirim dedi gitti. Kendi eliyle seçti o uğursuzu. Ay bir de eve yemeğe geldiler ya. Ay ben hangisine delireyim ya? Hangisine delireyim?
Teyze bak Allah aşkına beni de dolduruyorsun. Şimdi gideceğim hastaneye, çökeceğim ikisini de gırtlağına ya.
Ya olanı söylüyorum. Ben nasıl Faruk'un yüzüne bakarak yalan söylerim ben? Ben nasıl gözünün içine bakar da susarım dedi kız. Hak edene bak. Bebek iyi olsa ben çoktan basmıştım hastaneye.
Yok teyze, biz bunu saklayamayız ya. Zaten okul yüzünden hala kırgın bana. Bir de bunu sakladığımı öğrenirse var ya tümden siler atar beni o.
Yok ya ne saklaması, ikimizi de siler, manyak mısın? Ben akşamı zor edeceğim zaten.
Ay dur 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 saçmalama ya. Ara hastaneden çıkışta yanımıza gelsin, saçmalama ya.
Yok yemeğe mi ne gideceklermiş. Faruk çok önemli bir şey söyleyecekmiş buna.
Bana bak. Söyler mi?
Keşke. Nerede onda o yürek? Herhalde oğlunun bulunuşunu falan kutlayacak rezil.
Teyze dur dur Allah aşkına bak sen eve git en iyisi. Hiç gitme onların yanına. Biz burada birbirimizi dolduruyoruz. Ben de çığırından çıktım artık, katil olacağım en sonunda.
Değse, değse. O Esmarator'a da soracağım. O yere göğe sığdıramadığı oğlunu soracağım. Var ya, onun her şeyden haberi var. Emir'in ağzının içine bakıyor o. <laughs> Bir de dedim ki bunun içine insan kaçmış dedim ben saf saf be. Salaklık bende, salaklık.
Teyze bana bak, eve git tamam mı? Habersiz bırakma beni. Kaybolma bir daha bir yere.
Kaybolmama izin verme.